Gelme üstüme Eylül. Adın Eylül. Göbek adın Hazan. İnsanlar kışın üşürmüş. Ben hep sende üşürüm. Ben var ya ben, ben sende mutluluğumun mezarını kazarım. Deli dalgalar gibi kabarır yüreğim. En huzurlu, en sitemli, en isyankar şiirlerimi ben hep sende yazarım. Gelme üstüme Eylül. Anlamıyorum ki senin bu adreste işin ne? Ne bir uçurtmam kalmış tellere takılsın, ne de ne de bir sevenim kalmış beni arasın. Ben yıllardır unutulmuşum. Unutulmuşum. Unutulmuşum be. Unutulmuşum. Bundan sonra ayvanın sarısından, narın kırmızısından bana ne? Bana ne ya? Bana ne? Gelme üstüme Eylül. Bırak yakamı. Ne saçlarımı dağıtsın deli rüzgarlar, ne de, ne de avuçlarıma dolsun sararmış yapraklar.
Çık da git benliğimden. Yorgun düşlerime girme. Seni, seni sevmiyor, sevmiyorum. Seni istemiyorum. Gelme üstüme Eylül. Anılarımı yığma pencerelerime. Şimdi, şimdi unutma zamanı diyorum. Ve onu unutmaya çalışıyorum. Unutmaya çalışıyorum. Sakın ha, sakın ha çalma kapımı Eylül. Biliyorsun, hiçbir sonbahar evde yokum. Yok, yokum işte, evde yokum.
Şair Osman Avcı. Seslendiren Bilal Bütün.